Evet, son dönemlerde artan gribal enfeksiyon hastalıklarını Çorlu Devlet Hastanesi Başhekimi, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Mustafa Doğan'a soruyoruz. Hocam, bu hastalıklar neden artıyor ve sebebi nedir?
Şöyle söyleyelim, biz yaklaşık 3 yıldır maskeyle gezen bir toplumuz. Koronavirüsün dışında diğer viral enfeksiyonların yayılması bu şekilde azalmış oldu. Vücudumuz bu virüsleri unuttu. Antikor düzeylerimizde bir azalma oldu. Bu nedenle enfekte bireylerin toplumdaki diğer bireylere bu virüsleri bulaştırması çok daha kolay ve hızlı bir hale geldi.
Peki hocam, özellikle çok uzun geçiyor. Yani bunun sebebi nedir? Çocuklarda farklı bir ağır geçmesi, yaşı olgunlarda bir ağır geçmesi, bunun sebebi nedir?
Şöyle söyleyeyim, birden fazla virüs var şu an solunum yolu enfeksiyonuna neden olan. Her virüsün de oluşturmuş olduğu klinik tablo farklı olabiliyor. Bir virüse karşı gelişen bağışıklık diğer virüslere karşı korumuyor. Bu nedenle de hastalıklar ardışık olarak daha uzun bir döneme yayılmakta.
Peki tedbiri ne olmalı?
Şöyle söyleyelim. Birincisi temel tedbir enfeksiyonu olan, semptomu olan bireylerin kalabalık ortamlara veya toplum içine veya sınıfa girecek ise bir maske kullanmasını önereceğiz. Mümkün ise semptomlar geçinceye kadar evde bir istirahat döneminde olması. İstirahat dönemi bulaşı engellediği gibi vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek daha hızlı iyileşmeye de neden olabilmekte. Bunun dışında uyku yeterli ve düzenli bir uyku, mevsime uygun bir beslenme, özellikle mevsimle uyumlu sebze tüketimini önereceğiz. Ayrıca elektronik bağımlılığının bağışıklık sistemini zayıflattığı da bilinen bir gerçek. Elektronik cihazlardan da özellikle bu dönemlerde biraz uzak kalınmasını önereceğiz.
Hocam, koronavirüsle bağdaştırabilir miyiz şu anki gribal enfeksiyonu ağır geçtiği için?
Hayır, koronavirüs farklı bir virüs. Semptomları benzer olmakla beraber şu an kendi bulunduğumuz ilçede günlük koronavirüs sayısı 10 ile 30 arasında değişmekte. Hastaların birçoğu hafif gribal semptomlarla atlatmakta. Çok nadir olarak 60 yaş üzerindeki özellikle hastalarımızda yatış gerektiren klinik bulgular ortaya çıkabilmekte. Özellikle bu nedenle 60 yaş üzerinde olan, eşlik eden hastalığı olan kişilerin topluma karışacaksa, kalabalık ortamlarda bulunacaksa, toplu taşıma aracı kullanacaksa maske takmalarını önereceğiz.